Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ağlayan pasta yapıyorum. 2 yumurtam var. 1 bardak toz şeker ekliyorum ve çırpıyorum. Yumurtayla toz şekerimi köpük olana kadar çırptım. İçerisine 1 çay bardağı süt ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve çırpıyorum. Şimdi içerisine 2,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1,5 su bardağı un ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Kelepçeli kalıbın altına yağlı kağıt koydum ve kenarlarını tereyağıyla yağladım. Şimdi harcımı bunun içerisine döküyorum. Şimdi 180 derece fırında pişiriyorum. Şimdi kremasını hazırlıyorum. 1 paket krem şanti, 1 su bardağından bir parmak eksik süt. Şimdi çırpıyorum. Kremamı çırptım. Şimdi buzdolabında dinlendiriyorum. Evet, kekimi ters çevirdim. Üzerine bir bardak sütle güzelce ıslıyorum. Bir bardak sütle güzelce ısladım. Şimdi dinlendiriyorum. Üzerinin sosunu hazırlıyorum. 1,5 su bardağı sütüm var. Yarım paket çikolata sosu ekliyorum. Hazır çikolata, paket çikolata sosu ekliyorum. Ve pişiriyorum. Çikolata sosum pişti ve soğumaya bırakıyorum şimdi. Kekim soğudu. Kelepçe kalıbımın kelepçesini koydum. Şimdi içerisine krem şantiyi sürüyorum.
Üzerine güzelce düzlüyorum. Soğuyan çikolata sosumu mikserle çırpıyorum. Şimdi soğuyan çikolata sosumu pastamın ortasından beri döküyorum.